Eşimin tedavisi olmayan bir hastalıkta sonuç aldığımız başlıca bir ürün. İlk kullandığımda aynı Serpil Başkan'ın dediği gibi bu ne dedim? Yani böyle doktorların çare bulamadığı bir hastalığa bu kağıt parçası ne yapacak, ne faydası olacak dedim. Ama kaybedecek bir şeyim yoktu. Ya gerçekten fayda bulursam, en azından kortizon kullanıyor, dikloron kullanıyor. Vücuduna çok ciddi zarar veriyor bu ilaçlar. Belki bunlardan kurtuluruz diye bir umutla kullanmaya başladım. Bir ay, 1,5 ay sonra eşimin hayatı, yaşam kalitesi muazzam değişti. Ben de eşime söz verdim. Bir ömür boyunca sana bu bantlardan kullanacağız. Yeter ki ilaçlar kullanma ve böyle sağlıklı bir şekilde yaşa diye söz verdim. 9 ay sonra doktora tahlile gittiğimizde doktor tamamen hayatımızdan romatizmanın çıktığını söyledi. CRP'nin, iltihabın, kan değerlerinin düzeldiğini söyledi. Benim için muazzam bir sonuç oldu bu. Ondan sonra ben de çevreme tavsiye etmeye başladım. Yaptığımız sadece bu. Memnun kaldığımız hanım elini, ürünü, tıraş olduğumuz berberimizi tavsiye ediyoruz. Ve bunun karşılığında kazanca ulaşıyoruz. Şimdi bu